Sigara kesinlikle sağlığın dışında ekonomik de zararı var. Biz Sena'yla yaklaşık 2007 yılındaydı sanırım. Sena da 9 yaşında falandı. Yanlışlıkla bir sigara içerken elimi tutmak istedi. Yanlışlıkla bir elimi tutmaya çalışırken elini yaktım. Çok vicdan azabı çektim. Yani çok üzüldüm. O gün sigara bırakmaya karar verdim. Bıraktım da ama dedim bunun bir şey olması lazım. Yani Sena'ya bir dönüşü olması lazım dedim. Kendi kendime şöyle bir karar verdim. Kimsenin de haberi yoktu. Sena'nın da haberi yoktu bundan. Bu sigara parasını ben bankada bir şekilde biriktireyim. Bireysel sigortalarla biriktireyim. Biriken parayı da ehliyet aldığında, araba kullanmaya başladığında ona bu parayla bir araba alayım diye içimden öyle geçti. 2017 yılında Sena ehliyet aldı. Ehliyet aldığımda bankada biriken parasına baktığımda 44-45 milyar civarında, milyon civarında şimdiki parayla bir para biriktiğini gördüm. O paraya uygun olan bir küçük bir araba aldık. Ehliyet aldığı gün sözümü yerine getirdim. Ama bir söz daha verdim o gün. Sena üniversiteye başlayacaktı. Öğretmen okuluna gidecekti. Marmara Üniversitesi'ne. Eğer dedim okulunu bitirip de öğretmen olursan olduğun gün sana istediğin daha iyi bir araba alacağım diye söz verdim. 2017'den 2020'nin sonuna kadar hesabımızda ciddi bir birikim Daha oldu. Dolayısıyla Sena'nın önceki arabasını satarak, vererek istediği, arzu ettiği, hayal ettiği, yıllarca da koleksiyon olarak biriktirdiği arabayı aldım. Duyum alıyorum, duyuyorum. Sena öğretmen oldu. Şimdi küçükten çocuklara, küçücükken daha çocuklara bu konuyla ilgili bilgiler veriyor, örnekler veriyormuş. Kendisi daha iyi anlatır. Bunun daha ailelerde etkili olacağını düşünüyorum.
Önce onun kendi sağlığı için sigarayı bırakması, benim aracılığımla olması da beni çok mutlu etti. Daha sonra da böyle bir sonuca ulaşması da güzeldi tabii. Çok mutlu oldum tabii. Çok büyük bir hayalimdi. Senelerce küçük arabalarını biriktirdim, koleksiyon yaptım. Sonunda gerçeği oldu.
Hem de hiç beklenmedik bir...
Hiç beklenmedik bir şekilde oldu.
Evet.
Yani anneler, babalar çocukların yanında da çok fazla içiyorlar sigara, ben de görüyorum. Hem kendilerine zarar veriyorlar, hem çocuklarına zarar veriyorlar, çevrelerine, kendi ev ekonomilerine de çok büyük bir şey veriyorlar. Böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.